Merhaba Boğa burçları. Bilge kartlarla açılımımıza başlayalım. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi öncelikle içinde bulunduğunuz durum. Değnek Prensi. Belki de yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor e, prens kartları. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız, yapmak istediğiniz, birlikte yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Onun haricinde belki de bakın sizin daha önce planladığınız ama bir yandan sizde bir gerilim yaratan bir durum da olabilir. Yapmanız gereken belki de ve zaman yaklaştıkça geriliyorsunuzdur. Burada aslında temelde istemediğiniz bir şey değil de bu. Belki de uzun zamandır yapmadığınız bir şeydir ya da buna benzer bir şey hiç yapmamışsınızdır. Bundan kaynaklı gerilim hissediyorsunuzdur ama Değnek Prensi diyor ki eğer bu birine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek gibi bir içeriğe sahipse bunu mutlaka yapmalısınız. Yani siz çünkü hizmet etmeden size hizmet edilmeyecek. Bu matematiği öğrenmeniz gerekiyor diyor. Yani siz gelecekte belki de bu konuda çok daha iyi bir pozisyonda olacaksınız. Ama öncelikle dediğim gibi sizin adım atmanız, girişimde bulunmanız ya da imkanlarınızı kullanarak yapmanız gereken şeyler neyse bunları yapmanız gerekiyor diyor. Daha sonra da siz aynı hizmeti alacaksınız ya da ihtiyaç duyduğunuz o desteği ancak o şekilde göreceksiniz diyor. Evet, gelelim ikinci karta. Burada aşk ya da isteklerinizle ilgili gündeminiz nedir ve tavsiye konusu. Şimdi tılsım yedilisi. Bakın sabırlı bir bekleyiş içinde olabilirsiniz. Belki de daha önce bir girişimde bulundunuz. Bunun neticesini bekliyor olabilirsiniz. Ya da bir soru sormuşsunuzdur. Düşüncelerinizi, duygularınızı söylemişsinizdir. Ve aynı şeyi belki de bir geri dönüşü bekliyor olabilirsiniz. Burada siz zaten çalışkan ve mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. Ondan dolayı buna e, sabır göstermek size zor gelmez diyor de, e, Tılsım Yedilisi ve eninde sonunda bu geri dönüşü alacaksınız diyor. Ama tabii ki burada Eğer bu özelliklere sahip olmanıza rağmen size bile zor geliyorsa ya da çok uzun zamandır bekliyorsanız e, tahmin edilenden ya da makul e, diye kabul edilecek olan e, o süreleri aş, aşmışsa eğer, o zaman bir durup düşünün diyor. Acaba siz yanlış bir şey mi bekliyorsunuz? Yani belki de bir detayı e, bilmediğiniz için ya da yanlış bildiğiniz için beklememeniz gereken bir şey bekliyor olabilirsiniz. Ondan dolayı bunu araştırabilirsiniz diyor. Ama dediğim gibi yani burada öyle bir durum söz konusu değilse e, süreci de hızlandıramazsınız. Bunun farkında da olmalısınız diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da e, fiziksel konular, duygusal olmayan bütün konularla ilgili diyebiliriz. O konudaki gündeminiz. Şimdi burada bir kararsızlık yaşıyorsunuz gibi bu konularda. Hani bir girişimde bulunsam mı bulunmasam mı çelişkisi yaşıyor olabilirsiniz. E, ve karar veremedikçe üzerinizdeki baskının da e, tırmandığının farkındasınızdır burada. Gittikçe geriliyorsunuzdur. Ama burada bakın gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Karanlık kartlardan da bir tanesi. Siz dolayısıyla ne yaptığınızda hangi sonuçla karşılaşacaksınız? Bunun konusu, bu konuda çok da fazla bir bilgiye sahip değilsinizdir. Göremiyorsunuzdur yani sonucu. Ondan dolayı harekete geçmek için uygun bir zaman değil diyor kılıç ikilisi. Bir süre sonra bu konuyu tekrar değerlendirmek üzere, düşünmek üzere bir erteleme kararı verdiğinizde ama üzerinizden bir yük kalkmış gibi olur. O üzerinizdeki baskı bir anda ortadan kalkar ve eğer bunu yaparsanız yani bu içeriğe sahip demek, yani daha sonra da değerlendirilebilecek bir şey bu. O yüzden acele etmenize gerek yok. Hani istiyor olabilirsiniz burada bir harekete geçmek, eylemde bulunmak vesaire ama hiç uygun değil. Burada aklınızı mantığınızı kullandığınızda bunu zaten siz net bir şekilde göreceksiniz diyor. Ve erteleme kararı aldıktan sonra da bir süre sonra belki de seçeneklerden bir tanesi kendiliğinden ortadan kalkabilir. Siz seçim yapmak durumunda bile kalmayabilirsiniz. Şimdi onun harici tabii ki eğer iki seçenekten biri mutlaka seçilecekse, böyle bir durumda söz konusuysa o zaman garanti olanı seçin, risk almayın diyor. Gelelim üçün, diğer karta. Burada sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Bu olay esnasında ya da sonrasında sizin bakış açınız değişebilir. Bir değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz. Evet, Aşıklar kartını görüyoruz. Aşıklar kartı tabii ki e, ruhsal ve fiziksel olarak bize çok uygun olan bir kişiyle karşılaşma ihtimalidir elbette. Ya da bir partneriniz varsa e, onunla ne kadar uyumlu olduğunuzu fark edersiniz. E, hani bazı paylaşımlarınızın neticesinde.
Dolayısıyla bu belki de partnerinizle ilgili ya da aşk konularında belki bir değişim dönüşüm de yaşayacak olabilirsiniz ama her zaman bu konuyu ifade etmez. Ve burada da bakın bir kararsızlık, bir ikilemde kalma, iki seçenekten birini seçmek durumunda kalma gibi bir durum var. Belki de burada bahsettiğimiz konunun detayıdır da diyebiliriz ama burada da risk al diyor yani aşıklar kartında. O yüzden yani burada eğer aynı konuyla ilgili ise yani, e, aşıklar kartında bahsedilen risk aslında e, öyle hani çok fazla e, e, yani bize zararı dokunacak bir risk değildir. Sonuç olarak aşıklar kartında biz e, bir erkek figür görüyoruz, iki tane de kadın. Bunlardan bir tanesi anne, bir tanesi de e, erkek figürün sevdiği kadın. Sonuç olarak o güvenli alanından, yani annesinden ayrılıp bu kadınla birlikte olarak bir risk almış olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla aslında bu gerçek bir risk değildir. Yani ondan dolayı burada sadece size bir zahmetli gelen ya da sizi belki de hani yoracak olduğunu düşündüğünüz, rutininizden çıkmanızı gerektirecek bir seçenektir temelde. Bunu seçin diyor Aşıklar kartı. Yani önünüzde iki seçenek var. Biri rutininizde kalmayla ilgili. Yani hiçbir şey yapmanız gerekmiyor aslında ama tatsız tuzsuz buradan bir şey öğrenemeyeceksiniz diyor. Ama diğer seçenek bunun tam tersi, orada sizin ufkunuzu açacak bir şey olacak. İşte orada belki de bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız siz. Ondan dolayı bunu kaçırmamalısınız diyor. Size zor gelse de yapmalısınız. Burada tabii değnek prensiyle de ilgili gibi gözüküyor aynı zamanda. Hani burada bir gerilim var, yapmanız gereken bir şey var. Yapmak istiyorsunuz ama e, hani çok uzun zamandır ya da hiç yapmadığınız bir şeyle ilgili de olabilir dedik. Yani her ikisiyle de bir bağlantısı varmış gibi gözüküyor. E, ondan dolayı burada sizin e, hani iyi bir değerlendirme yapmanız lazım. E, eğer aynı konuyla ilgiliyse e, burada belki de bu konunun, burada ikilemde kaldığınız aşklar kartında bahsettiğim e, bu konunun belki de daha sonra tekrar değerlendirilmesi söz konusu olabilir ya da oradaki detaylarla ilgili bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Eğer orada sonucunu göremediğiniz bir durum söz konusuysa orada risk almazsınız ama genel olarak o konuyla ilgili hani rutininizden çıkmayı göze alırsınız. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, gelelim son olarak sürpriz gelişmenize.
Şimdi belki de bir kadınla iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, belki de planlarınızda yoktur. Tahmin etmediğiniz bir kadın karşınıza çıkabilir. Ee, ve bakın burada aynı zamanda tabii ki bir kişiyle aranızda soğuk rüzgarların eseceğini belki de tahmin etmiyorsunuz. Karşılaştınız. Mutlaka bir kadın olmak zorunda değil ama o da olabilir tabii ki. Ve belki de geçmişte yaşanan bazı şeylerin hatırlanmasıyla belki de o karşılaşma esnasında biraz dediğim gibi mesafeli e, tavırlar sergilenebilir. Böyle arada bu soğuk rüzgar hissedilebilir belki de. E, Ve burada belki bir teklifin reddedilmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ama Kılıç Kraliçesi e, tabii burada aklınızı mantığınızı ön planda tutun diyor. E, karşınıza e, sizin dahil olmanızı e, istedikleri bir konu belki de çıkabilir. E, orada karşınızdaki kişinin ne hissedeceğini, gücenecek mi, kızacak mı, alınır mı vesaire. Yani bunları çok da dikkate almadan siz gerçekten istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu noktada kalın. Belki de sizi manipüle etmeye çalışan kişiler olabilir. Hani gerçek düşünceniz o değildir, gerçek hissiniz o değildir. Ama sizi oraya doğru yönlendiriyordur mesela hani bazı kişiler. Hani burada hemen teslim olmayın diyor. Bir soğukkanlı bir şekilde bir kendinizi bir dinleyin. Aynı fikirde olmayabilirsiniz. Bunu net bir şekilde endişe duymadan ifade etmelisiniz diyor. Yani son olarak bunun için bir de diyelim ki bağımlılık geliştirmeyin. Tabii bu e, e, belki de sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili konuları kapsayabilir. Hani rutininizde bir değişiklik olmuştur mesela ama sizin bilginiz yoktur mesela. Hani kontrollü olun ya da size bilgi verilmiştir. Doğru olduğunu düşünüyorsunuzdur. Çok güvendiğiniz bir kişi de olabilir ama o da yanlış biliyor olabilir. Yani bugünlerde çok daha kontrollü, kendi işini kendi yapmaya odaklı olursanız eğer hani daha sonra zor durumda kalmazsınız diyor Kılıç Kraliçesi. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yazmak rahatlamaktır. Görünmeyeni görünür yapmaktır. Bizi rahatsız edeni görmek artık rahatsız etmemesi için bir yoldur bazen. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.